Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft maden modu nasıl yapılır diye göstereceğim. Arkadaşlar, hep Minecraft'tan başladım. Bu sefer direkt nasıl indireceğinizi göstereceğim. Video sonuna bırakmayacağım. Geliyoruz Play Store'e. Mods for Minecraft P yazıyoruz. Şöyle çark gibi olan şu. Bunu şey yapıyoruz, yüklüyorsunuz. Ben direkt yüklü olduğu için aç diyorum. Arkadaşlar, şimdi videoyu tam izleyin, sonra yorumlar geliyor çalışmıyor falan diye. Sonra bir dakika, Addons'a tıklıyoruz, sağ altında Addons'a. Aslında niye tıkladık hiçbir fikrim yok. Yazma yerine geliyoruz. Ores yazıyoruz. Ores yazdık. Şimdi ilk başta Ores Plus versiyon 3.1. Gördüğünüz gibi şöyle bir şeymiş. Şunu klavye indirelim. Sonra aşağıda, hatta direkt aşağı inelim. En altta kur var. Kura tıklıyoruz.
2, 3, 4 Şubat.
Reklam yedik. Şimdi Open Game diyoruz ve Minecraft'ımız açılıyor. Bunu ben de sizinle beraber bakacağım. Bakalım nasıl bir modmuş. Yani önceden yüklemedim. Şimdi göreceksiniz. Videomda önceden yüklü olduğu için aktarılmadı diyordu. Şimdi aktarıldı diyecek. Siz de göreceksiniz. Telefon şarj almıyordu. Minecraft'ımız açılsın. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, yorumlarda çalışmıyor falan diyorsunuz. Arkadaşlar, deneysel oyun kullan var. Onu aktif etmeniz gerekiyor. Onları aktif etmezseniz modunuz düzgün çalışmaz veya çalışmaz yani. Gördüğünüz gibi içeri aktarma başlatıldı diyor. Gördüğünüz gibi ne? Bende yüklü mü bu? Ha, bende yüklü yok. Kopya paketi saplandı diyor. Bir bakayım, yeni dünya oluşturalım. Yeni dünya oluştur. Ben de ne zaman yüklemişim ya. Bakın arkadaşlar, en alta geliyorsunuz. Minecraft'ınızın sürümü yüksek olması lazım yani. 1.16 veya üzeri olması lazım. Burada tatil oluştur. Denemelerden tatil oluştur. Özel biyom oluşturma. Diğer modifikasyonu becerileri. Caves and Cliff öyle bir şey. Sonra aşağı kaynak paketlerine geliyoruz. Paketlerim kısmından. Nerede acaba? Bir dakika. Ha, şu Ores Plus Addon. Ben bunu yüklemişim önceden. Bunu etkinleştiriyoruz. Sonra davran paketlerinden de etkinleştiriyoruz.
Etkinleştirdik. Sonra dünyamızı oluşturuyoruz. Şu denemeleri aktif etmeniz gerekiyor. Eğer Minecraft'ınız 1.200 ise o denemeler sadece bir tane olacak. Kaynak neydi lan o? Kaynak şey unuttum lan. Neydi ya? Ha, deneysel oyun kullan yazacaktır. Sadece bir tane şey olacaktır. Onu aktif ederseniz de modunuz çalışır yani. Orada devam et veya iptal gelecektir. Devam et yapın yani. İptal yapmayın. Korkmayın, bir şey olmayacak. Onu aktif ederseniz modunuz çalışır yani. Yorumlar geliyor. Abi çalışmadı falan. Abi değil de yani çalışmadı falan diyorsunuz. Deneysel oyun kullanı aktif etmeyi deneyin. Eğer Minecraft'ta 1.200 ise. Benimki 1.16.68'de etkinleştirmeden de çalışıyordu ama. Nerede o yorum yazan kardeşimiz 1.68 değildi. 16.68 değildi. Hadi be. Arkadaşlar kanala abone olsanız çok sevinirim. Yani ne modu istiyorsunuz, yani istediğiniz bir mod varsa arayabilirim, bulabilirim yani. Bulamazsam da artık yapacak bir şey yok. Ama ben gene de arayacağım. Siz modu söyleyin. Şöyle aşağı inelim, biz ne arıyoruz? Ağacın üstünde. Gelin bu kılıçlara, zırhlarda gördüğünüz üzere Pirate Helmet yani kask, Rose Gold öyle bir şey, Ruby, End, Infernal, District, White, Steel öyle bir şeyler. Sonra zırhlar var. Gördüğünüz gibi pantolonlar var. Şeyler var. Ayakkabılar, kılıçlar var. Sonra balta var. Bir de kazma var. Kürek de var. Çapa yok galiba. Yok, çapa da varmış. Bayağı iyi. Burada bir şey yok zaten. Ben niye buraya baktım? Şöyle en aşağı inelim. Gördüğünüz gibi burada 21 vuran. Burada bir çubuk var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir tane kılıcımız var. Efekt vermiyor ama. Şey zırhlarımızı, bir tane zırh giyeyim. Mesela şunu. Burada yerleri farklı. Şöyle full zaten arkadaşlar şu ikisini giymemiz bile full armor yaptı bizi yani. Bayağı şey güçlüler. O derece söyleyeyim yani. İki tane giydik hemen full armor olduk. Full armor olduk. Ne bakayım, herhangi bir yumurta gelmemiş. Sonra şurada bir şey yok. Niye burada bir şey yok? Normalde burası dolu oluyordu. Arkadaşlar şey modu da yapabilirim şimdi aklıma geldi. Aa, buradalarmış. Yatak kısmında burada da şeyde madenler var. Yani yapmanız için. Bir bakayım yapılıyor mu? Yapılıyor da yani ben beceremiyorum. Nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Siz bulursunuz belki. Şunu aşağı indireyim. Şöyle bakalım. Arkadaşlar şey modu yapabilirim. Ne moduydu ya? Tarla modu yani, böyle patatestir şeydir. Öf. Bu ne ya? Bundan olmadı yani. Ruby'den bir deneyeyim. Şunu şöyle bir toplayayım. İki, üstüne ilk kez bastığında hepsini topluyor. Şöyle ben niye sevindim? Heh, bakın mesela yapılıyormuş ama ben beceremedim. Bu potion ne? Umarım oyundan atmaz. Ha, bu içilmiyor ya. Neden içilmiyor hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, modumuz böyleydi yani, böyle istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Survivor'da bulursanız bunları. Maden de çıkıyor mu hiçbir fikrim yok. Niye ben her seferinde bunu yapıyorum? Mesela böyle işte. Buradaki maden bulmaya çalışalım, acaba çıkıyor mu? Umarım çıkıyordur yani. Allah, direkt madene düştük ha. Şöyle bir de meşale alalım. Sesini kısayım oyunun. Sonra videoya çok ses geliyor. Nerede meşale? Buradaydı. Heh. Bir bakalım madenlerde çıkıyor muymuş? Aa, çıkıyormuş gördüğünüz üzere. Bu ne acaba? Hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz üzere madenlerde yani Survivor'ınızda bulabilirsiniz. Bence çok iyi. Ben açıkçası böyle normalde şey oluyor. Telefonda böyle madenlerde çıkmıyor. Kendiniz böyle game mode'da falan almak zorunda kalıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu Copper olması lazım. Sonra şurada bir tane daha var. Lan ben madene giriyorum sanıyorum. Meğerse çıkıyormuşum. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere madenlerde de çıkıyorlar işte. Bulabilirsiniz. Şu end şeyi var. Şu end. Nerede onu bir yer? Ender ejderhasından mı ne düşüreceksiniz? End helmet. Ocean helmet. Yani okyanus kaskı, öyle bir şey. Okyanus kaskı da yani nereden bulunduğunu bilmiyorum. White Diamond, beyaz elmas mı? İşte öyle bir şeyler yani, siz bulursunuz. Yani gördüğünüz gibi madenlerde çıkıyor. Ya da benim bildiğim üzere bu şeyde çıkıyor sadece. 1.16.200 sürümünde çıkıyor. 68'de çıkmıyor. Oo. Aşağıda bir maden gördüm. Burada da maden var işte. Şöyle ışık koyayım da karanlık gözükmesin. Gördüğünüz gibi gene karşıma çıktı yani. Galiba beyaz elmas. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz mod varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bye bye. Eğer yazmazsanız da ben aklımda bir mod var, onu yapacağım size. Ne modu olduğu sürpriz olsun bari. Geç önceki videomda söyledim ama boşver. Önceki videolarımda izlemeyi unutmayın. Bay bay.